Evet, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi bunu sipariş ettik kargoda. Bu da polisaj makinası. Pasta cila için istedim bunu. Hem de zımpara yapmak için istedim. Bir bakacağız. Şimdi maket bıçağı yok. Kendi nasıl açacağım? Cebimde bir anahtar var. Onunla açmaya çalışacağım. Maket bıçağının yeri zor yerde, uzak yerde. Şimdi uğraşmayalım. Kargomuz geldi. Hafif. Çok hafif. Yani hafif olduğundan bayağı bir güçlü. 2500 watt yazıyor ama o gücü verecek mi bilmiyorum yani. O malın parası mı bilmiyorum. Hafifliğine bakarsan pek de o fiyatın parası gibi durmuyor. Şöyle önce şu bandı sökelim. Bu arada bu boya işine bulaşmam birinci değil arkadaşlar. Tamponu daha önce de boyamıştım. Şu zaten adres bilgileri. Şöyle bir kenara koyalım. Yani bazen benim gibi kendi işini kendisi yapanlar, yapmak isteyenler olabiliyor. Ben her işi kendim yapmaya çalışıyorum. Alman malı diye geçiyor bu. Bakalım parasının hakkını verecek mi? 267 lira gibi bir ücret verdik. Kargo dahil. Evet. Elime aldığımda bayağı bir güven verdi. O güveni hissettirdi bana. Şöyle poşetten çıkaralım. Şöyle içinde içeriklerine bakalım. Bir çift eldiven göndermişler. Bu böyle çıkıyor.
Şöyle şunu kenarda tutamacı, bir adet tutamacı var. Bunu nereye takıyoruz? Göremedim henüz. Şuraya takıyormuşuz. Burada. Birazdan deneyeceğiz bunu. Tabi şu faturayı da gösterelim. Eldiveni de gösterelim. Bir adet anahtar çıktı. Neye gerekiyorsa artık öğreneceğiz onu da. Bu da fatura. Bazı firmalar fatura göndermiyorlar. Ben geçen sefer güvenlik kamerası sipariş etmiştim. İçinde fatura çıkmadı. Her neyse. Şunu biz takalım. Bu bence böyle takılıyor arkadaşlar. Şimdi hiç araştırmasını yapmadım. Nasıl takıldığını, nasıl edildiğini ama tahminlerim doğrultusunda gidiyorum. Yorumlara çökecek olanlara da şimdiden belirteyim. Hiç kullanmadım. Onun için yorumunuzu ona göre yapın arkadaşlar. Ha, bu buna yapışıyormuş. Şimdi anlaşıldı olay. Şöyle yapıştırdık. Şimdi bunun fişini takıp deneyelim. Çalışıp çalışmadığını kontrol edelim önce. Sonra hep beraber göreceğiz. Bu cihazın nasıl çalıştığını göstermek için. Kablosunun uzunluğu bayağı bir hoşuma gitti. Bence bu ne kadar? 2 metre var. Evet, 2 metre var bu kablo. Şöyle fişi takalım. Çalışıp çalışmadığını bir kontrol edelim.
Bu mal bence arkadaşlar çakma gibi duruyor sanki böyle. Bak. Şu etiket her şeyiyle meydana çıkarıyor kendini. Evet. Bu etiket meydana döküyor. Bence bu mal çakma bir mal arkadaşlar. Made in Germany yazıyor. Alman malı yazıyor ama bunun Alman malı olduğuna inanmıyorum ben. 3500 watt yazıyor bu arada. Alman malı olsa bu etiket en başta dandik olmaz bu şekilde. Neyse. Zaten bu fiyata da olmaz Alman malı olursa. Geçenlerde markette 15 liraya satılıyordu bu pasta cila. Çizik alıcı pasta cila yazıyor. Karnauba çizik alıcı pasta cila. Değişik bir açılma sistemi var. Bunun bir tane daha kapağı burada. Baya hava almaması için çok gerekli bu kapak. Üstümüze beleş değil mi? Neyse şu sünger temiz kalsın bence. Bunu sonra kullanırız. Şimdi ben şu pasta cilayı bir deneyelim. Beğendin mi boyayı?
Beğendim.
Güzel olmuş mu?
Evet.
Bence bu kadar yeter.
Burada kademesi var arkadaşlar. Bunu en düşük kademeye alak. Şöyle eksi. Evet. Zımpara aldık malzemeciden. O da küçük geldi. Şöyle gösterelim. Aynı ebattan alırsanız iyi gelir. İyi olur.